Yazar Nermin Yıldırım'ın yeni kitabı Rüyalar Anlatılmaz raflardaki yerini aldı. Yazar Doğan Kitap'tan çıkarttığı romanını Artı Sanat anlattı. Son kitabınızın hikayesini sizden dinleyelim.
Hı hı. Pilar İspanyol bir kadın. Bir gün kocası Eyüp aniden ortadan kaybolunca onun İstanbul'a gittiğini öğrenir fakat sebebini bilmez bu kaçışın, yok oluşun. Kocasının peşinden daha önce hiç görmediği İstanbul'a gider. Orada onun hiç tanımadığı ailesiyle tanışır, arkadaşlarıyla tanışır ve kocası Eyüp'ü aramaya başlar. Bu yolda elinde bir yol haritası var Pilar'ın. Kocasının, Eyüp'ün rüya günlüğü. Eyüp huzursuz uykulardan uyandığı gecelerde rüyalarını doktor tavsiyesiyle bir günlükte toplamıştır. Ve Pilar kocasını, yıllardır birlikte olduğu adamı aslında bu günlük vasıtasıyla yeni baştan tanımaya başlar. Ve bu arama hikayesi bambaşka bir hikayeye bir süre sonra dönüşür. Eyüp'ün ailesinin, Bahriyeli ailesinin hikayesini öğrenmeye, onların geçmişine doğru bir yolculuğa çıkmaya başlarız biz de Pilar'la birlikte. Kısaca romanın konusu böyle. Hani adına tersinden gönderme yapan bir öyküsü var Rüyalar Anlatılmaz'ın. Arka kapakta bir de çağrısı var okura. Genelde suskunluk üzerine, suskunluğun bizde açtığı yaralar üzerine bir roman bu. 1,5 seneden biraz uzun sürdü. Fakat çok odaklandığım bir dönemdi. Yani bunu yazmanın dışında başka bütün ilişkilerimi bitirdim diyebilirim. Yani çok yoğun geçen bir 1,5 seneydi. Sabah kalkıyorum, işte günlük işlerimi bitirdikten sonra bilgisayarımın başına oturuyorum ve bütün gün orada kalıyorum. Yani yazıyorum. Yazmadığım zamanlarda yanımda mutlaka bir not defterim oluyor. Kafamın içinde öyküyü kurmaya devam ediyorum. Yani aslında baktığınız zaman günün her saati rüyalarım ve uykum da dahil olmak üzere kafam bununla meşgul oluyor. Tam bir saat veremem ama hani yazı yazıyorsam eğer o dönem günümün tamamı neredeyse ona vakfolmuş oluyor.
Evet. Peki romanın içindeki kahramanlara biraz değinmek gerekirse, onları tam yansıtabilmek için nasıl bir duygulara girdiniz?
Yani her bir bölümü yazarken gözünden baktığınız insana dönüşüyorsunuz bir yerden sonra.
Evet, kesinlikle.
İşte böyle bir geçmişe sahip olan, böyle ilişkilere sahip olan bir insan nasıl hisseder, nelerden korkar, nelere sevinir, hangi olaylara ne tür reaksiyonlar verir. Bunu düşünmeye ve aslında onun gibi davranmaya yazarken onun gibi hissetmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Missed the last train home.
Birds pass.
Okuyanlardan çok şey diyen oldu bana, bir rüya günlüğü tutmaya başladığını söyleyenler oldu. Bu aslında hani psikolojide karşılığı olan bir şey, bir sağaltım yöntemi, hatta bir tedavi yöntemi olarak kullanan doktorlar da var bildiğim kadarıyla. İnsanın rüyalarıyla bir kere kavuşması, buluşması, hani onları gündüz gözüyle değerlendirmesi ve hangi simgelere, ne tür sembollere aslında hani açık olduğunu görmesi aslında çok enteresan bir şey kendisini tanıması açısından. Bir de hani rüyaları genellikle biz hatırlamayız büyük bir kısmını ama rüya günlüğü tutmanın onları hatırlamaya da bir katkısı var.
Şimdi 1,5 yıllık bir çalışma dediniz.
Hı hı.
Bu kaçıncı kitabınız?
Bu ikinci romanım. İlk romanım Rüyalar Anlatılmaz da bundan daha önce çıkan, pardon, Unutma Beni Apartmanı da bundan daha önce çıkan ilk romanım. Bu iki roman birbirinden tümüyle bağımsız iki roman, bambaşka bir evet serüven. Fakat dikkatli okur için aslında birleştikleri, buluştukları noktalar var her ikisinin de. Yani o romandan tanıdığımız karakterleri bu romanda yeniden başka şekillerde, beklenmedik şekillerde karşımıza çıkabilir, tekrar görebiliriz onları. Bir şekilde hayatımın geri kalanında yazı yazacağım herhalde herkes tarafından kanıksanmış bir durum şeydi, meseleydi. Yani ben hiç yazı yazmadığım bir gelecek hayal etmedim. Bir gün bir romanımın olacağını sanki zaten biliyor gibi yaşadım hep çocukluğumu da. Yazmayı hiç bırakmadım, hep yazdım. Ama hani onları yayınlatmakla ilgili bir çabam olmamıştı. Ne zaman ki artık bunu yapabileceğimi düşündüm. Daha yazdığım metinlerle aramdaki ilişki netleşti. Onlara daha çok güvenmeye başladım. Artık onlar başkalarıyla da paylaşabildiğim hale gelmiş oldular böylece.
Fransız sanatçı Denis Birlan.